Arkadaşlar merhaba, hepinize iyi bir gün diliyorum. Geçtiğimiz günlerde elektrikli otomobil satışlarıyla ilgili videomu sizlerle paylaşmıştım. Şubat ayında ülkemizde 4713 adet elektrikli otomobil satıldı. TOGG ve Tesla'da düşüşler gözükse de genel manada elektrikli otomobil satışlarında bir artış söz konusu. SsangYong Torres EVX'in ülkemize hızlı bir giriş yaptığını da o videoda sizlerle paylaşmıştım. Şimdi en ucuz 10 elektrikli otomobile bakacağız. Bu listede göze çarpan bir nokta var. Sadece 3 model 1 milyon altında kalmış durumda. Bunlar Dacia Spring, Leapmotor T03 ve Yudo 3. Bu araçların haricindeki araçlar 1 milyondan başlıyor. Hatta Yudo 3 ile 4. sıradaki Opel Corsa, birazdan göreceğiz tam listeyi. 400 bin liraya yakın bir fiyat farkı var. Hemen listemize başlayalım. En ucuz 10 elektrikli otomobil listemizin birinci sırasında Dacia Spring var. 885 bin liralık fiyat etiketiyle satılıyor Dacia'nın Spring elektrikli aracı. İkinci sırada Leapmotor T03 modeli var. Onun da fiyat etiketi 889 bin lira. Dacia ile arasında çok fazla bir fiyat farkı yok. Üçüncü sıraya geldiğimiz zaman Yudo 3 var. 990 bin liralık fiyat etiketiyle satılıyor Yudo 3 arkadaşlar. Dördüncü sırada Opel Corsa Elektrik var. Burada işte dediğim gibi 1.326.900 TL'den satılıyor Opel Corsa Elektrik. Hemen peşinden 5. sırada Renault Zoe geliyor. 1.352.000 liralık fiyat etiketiyle. Daha sonrasında 6. sırada MG4 Elektrik var. 1.369.000 liralık fiyat etiketiyle satılıyor. Onu 7. sırada Fiat 500e takip ediyor. 1.425.900 liralık fiyat etiketiyle. 8. sırada TOGG Theon X modeli var. 1.432.600 liralık standart menzilli TOGG'un standart menzilli aracı listemizde 8. sırada yer alıyor. 9. sırada Citroen'in EC4 modeli var. 1.504.000 liralık fiyat etiketiyle yer alıyor. Ve 10. sırada Opel Mokka E var. 1.553.900 TL'lik fiyat etiketiyle. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi ülkemize satılan en ucuz 10 elektrikli otomobil. Bunlar içinde de bahsettiğimiz gibi Dacia Spring, Leapmotor T03 ve Yudo 3 modelleri 1 milyonun altında fiyat etiketiyle satılıyor. Daha sonrasında direkt 1.326.000 gibi bir fiyattan başlıyor. Yani 3. ile 4. arasında yaklaşık 350 bin liralık bir fiyat farkı oluşmuş durumda. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi ve yorumlar bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.